Ve bir hırsızlık haberi de Almanya'dan bir yıl önce gerçekleşen soygunun görüntüleri ortaya çıktı. bir milyar euro değerindeki tarihi eseri çalan üç kişi gözaltına alındı.
Yeni ortaya çıkan bu görüntüler yaklaşık bir yıl öncesine ait. Almanya'nın Dresden kentinde Grünes Gewölbe Müzesi'ndeki soyguna ait. Müzeye giren hırsızlar tarihi eserleri çalarak kayıplara karışmıştı. Ancak bir milyar euro değerinde tarihi eser çalan hırsızlar daha fazla kaçamadı. Alman polisinin uzun süren takibi sonrası üç soyguncu yakalandı. Kasım iki bin on dokuzda gerçekleştirilen soygunda kırk bir karatlık yeşil bir elmasın yanı sıra bin yedi yüz yirmi sekiz yılından kalma bir kılıç da çalınmıştı. Ülkedeki bu müze Avrupa'nın en büyük hazinelerinden birine ev sahipliği yapıyor.